Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Wet n Wild'ın ürünlerinden biraz bahsedeceğim. Ben Wet n Wild'ın bu pudrasını ilk aldığımda gerçekten çok beğendim. Güzel bir ürün olduğunu düşündüm. Şöyle göstereyim size yakından. Biraz açık bir ton rengi. Numarasını şu an görebiliyor muyum? Hmm. Gerçekten şu an numarasını tam olarak hmm, evet görememiş durumdayım. Hmm, hmm, numarasını maalesef şu an göremedim ama bu pudra gerçekten beğendim. Ha, üç numara. Evet, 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 evet. üç numarası. Ee, bu pudrayı gerçekten beğendim. Ee, ama şu yönü beğenmedim. Bu pudrayı e, şöyle size göstereceğim şimdi. Fırçayla şu şekilde yaptığınızda büyük bir toz kaldırıyor gerçekten ve bu görüntü hiç hoş olmuyor. Bu yönü beğenmedim Wet n Wild'da. Ama şu şekilde iki parmağınızı alıp da yanak kısımlarınızı uyguladığınızda muhteşem bir makyajda kullanabiliyorsunuz. Ee, bu da kaş düzenleyici aplikatörü. Şurada ben bunu kullanmıştım. Ee, fena da değil. Bazı mevcut, beyaz. Hemen bazın üstüne uygulanabilecek açık ve koyu renk, şöyle görmüş olduğunuz renkleri mevcut. Bu da iyi bir ürün, fena değil. Bir de şurada ayrıntısını göstereyim size. Küçük bir şey var. Hmm, ayrıntısı var. Evet, buradaydı, buldum. Ee, ayna koymuşlar gerçekten. Şöyle göstereyim. Mükemmel bir düşünce. Gerçekten bunu buraya koyan her kimse güzel düşünmüş. Şöyle bir aynası, şöyle bir şöyle bir aynası mevcut ve geri kaçıyor aynası. Ben bunu beğendim. Sadece beğenmediğim tek şeyi yanına koymuş oldukları bu kaş fırçası. Sonra e, gelelim Concealer, yani kapatıcısı. Bunu da beğendim. Açık bir tonda. Bunun da numarası light diye geçiyor. Light'ını almışım ben. Ee, ama numarasını şu an inanın görememekteyim ben de. Hmm, Light'ı, light'ını almışım. Fena değil. Onu söyleyeyim. Ee, ama tabii ki bir make-up'ın, bir işte e, Maybelline'in kapatıcılarının yerini kesinlikle tutmuyor.
Bu da yine orada görmüştüm. Alışveriş yaparken gratisten aldım ben bunları ayrıca. Ee, merak ettim. Bunun renkli, mor renk bir göz farı olduğunu bana söylediler. Denemek amaçlı almıştım. Color Up'ın Mega Volume adlı e, maskarası. Şöyle yine göstereceğim size açıp. Şöyle bir maskarası. Şöyle yakınlaştırdığımda daha net görebilirsiniz diye düşünüyorum. Mor renk, yani bildiğiniz mor. Hmm, göz kirpiklerinize uyguladığınızda da bu morluğu çok fazla vermediğini size söyleyeyim. Evet, bir morluk veriyor ama yoğun şekilde uyguladığınızda o morluğa ulaşabiliyorsunuz, o renge daha doğrusu. Fena değil, onu söyleyeyim. Ama çoğu kez geçmeniz lazım kirpiklerinize. üç kez ya da daha yoğun bir şekilde dört kez diyebilirim size. Benim için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.